Merhaba arkadaşlar, Gönülçelen Örgüleri hoş geldiniz. Ben Gönül Filiz. Bugün sizlere bu güzel tatlı telefon çantası, günlük kullanım için uygun bir çanta. Bunu anlatmak istedim. Bakın örneğimiz böyle. İçi şöyle oldukça geniş. Telefonumuzu, cüzdanımızı, birkaç yanımıza taşımamız gereken eşyamızı rahatlıkla içine koyup taşıyabiliriz. Ben üzerine şöyle bir süs taktım. Sizler isterseniz püskül yapabilirsiniz. Örerek bir şeyler yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Sapımız da gayet güzel. İstediğimiz gibi onu da kısaltıp uzatabiliriz. Beğendiyseniz buyurun birlikte çalışalım. Çalışmamıza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsizdir. Katılırsanız, beni takip ederseniz memnun olurum, sevinirim. Bizler de bu şekilde kanalımızı geliştiriyoruz. Sizlerin beğeni, yorumlarınız, aboneliğiniz bizim için çok değerli. Şimdiden teşekkür ederim. Şu ana kadar abone olmuş arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim. Buyurun çalışmamıza başlayalım. Hepimize kolay gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel çantamızın yapımı için 2 milimetrelik koton makrome kullanıyorum. Sizler isterseniz polyester makrome ya da daha kalın bir ip de kullanabilirsiniz. Ben telefonumdan biraz daha fazla bir ölçü alacağım. Şöyle 22 ilmek atıyorum. Çok sıkmadan arkadaşlar. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Şöyle telefonuma ölçeceğim. Bakın telefonumun kenarlarından da üçer ilmek çıkıyor. Dikişine gidecek. Birazcık telefonumdan birazcık büyük olmasını istiyorum. Gerektiğinde anahtarımızı, cüzdanımızı da koyabilelim. 2 ilmek daha atıyorum. Bu şekilde 24 ilmek oldu. Üstüne aldım tığımın 1, 2 atladım. Üçüncünün içine batıyorum ve bir defa da çekiyorum. Bu şekilde zincirimin üstünü dolduruyorum arkadaşlar.
Sonuna kadar örelim. Sonuna kadar ördüm. Son kalan zincirimin içine 3 tane yapacağım arkadaşlar. Burada döneceğiz çünkü. 2 3 kez yaptım ve köşeyi döndüm. Şimdi şu trabzanların karşısına denk geliyor. Hemen köşenin yanındaki zincire batarak karşısındaki trabzanları oluşturacağım. Bu bizim telefon çantamızın küçük tabanı olacak. Bu kalmış ipimi de burada içinde yürütüyorum. Bakın bu şekilde sonuna kadar yine örelim. Köşeye kadar ördüm. Şimdi en başta bırakmış olduğum iki tane zincir vardı. Onun içine ilmek kaydırma yapıyorum. Birleştirmemi yaptım. Şimdi iki tane zincir örüyorum. Üstüne alıyorum ve yanına bir tane çakma trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum, bir zincir atlayıp diğer zincirin içine batıp bir defa da çekiyorum. Bu şekilde bir tane atlıyorum, içine batıyorum. Bakın üstüne aldım, bir defa da çektim. Hep bu şekilde olacak ilmeklerimiz. Üstüne alıp bir defa da çekeceğiz arkadaşlar, çantamız bitene kadar. Üstüne alıyorum. Bir zincir boşluk bırakıyorum. İkinciye iki tane çakma trabzan yapıyorum. Bu şekilde dönelim, buraya kadar gelelim. Sonuna kadar ördüm. Şimdi şurada zincir boşluğuna ilk dönmüş olduğum zincir boşluğunun içine ilmek kaydırma yapıyorum yine. Ve iki zincir örüp aynı yere bir tane yine çakma trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum, bir tane atlayıp yine aynı noktaya iki tane trabzan yaptım. Bir tane atlıyorum. Tekrar yapıyorum iki tane buraya. Bir tane atlayıp Atlıyoruz ve bu ikili yapmış olduğumuz trabzanların içine tekrar iki tane yapıyoruz. Bakın zaten artık batacağımız yerler belli oldu. Hep bu yapmış olduğumuz trabzanların arasına bir üst sırada ikişer tane daha yapacağız. Modelimiz bundan oluşacak. Küçük küçük yıldız şeklinde oluyor. Dönelim sonuna kadar. Yine sonuna kadar geldim. Buraya yine ilk ikili trabzanımızın içine batıp ilmek kaydırıyoruz ve burada iki zincir yapıyoruz. Bakın çantamız döndü. Şekli de meydana çıkmaya başladı. Şunların içine batarak istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada iki zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar üstüne alıp bir defa da çekiyorum. Yine üstüne alıp bir tane atlıyorum. Ve buraya yine iki tane trabzan yapıyorum. Artık trabzanlarımızı yapacağımız yer belli arkadaşlar. Yani saymamıza gerek yok. Şunların içine yapacağız. Bir boşluk bırakıp şöyle takip ederseniz ikili trabzanların içine tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle. Yalnız trabzanlarımızı unutmayalım. Üstüne alıyoruz ama bir defada çekiyoruz. Eğer iki defada çekersek bu yıldız görüntü model oluşmaz. Örneğimizi anladığınızı düşünüyorum. Üstüne alıp şu iki tane trabzanımızın içine yine iki tane yaparak ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, küçük tabanımızın üstüne örneğimizi döşedik. Çok güzel, kibar bir örnek. Şimdi burada enimizi telefonumuz, anahtarımız rahat girsin diye şöyle yaptık. Biraz geniş yaptık. İsterseniz siz daha dar yapabilirsiniz ya da daha büyük bir çanta yapmak isterseniz daha fazla zincir çekerek tabanını birkaç kez dönüp daha genişleterek ilerleyebilirsiniz. Şimdi bunu şöyle ölçeceğim. Telefonumdan bir parmak daha uzun olana kadar öreceğim. Oraya kadar örelim ve orada buluşalım.
Şöyle ördüm arkadaşlar. Telefonuma ölçüyorum. Bir parmak fazla telefonumdan. Siz boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle telefonumu içine koyduğum zaman ağzı kapanabiliyor. Şimdi burada bir sıra yine üstüne alarak her ilmeğe batarak bir sıra geçiyorum üzerine. Sıramı bitirdim, geldim. Son olarak da ilmek kaydırarak çantamın gövdesini bitiriyorum. İlmeklerin içine giriyorum. Üstünü almadan içinden geçiriyorum. Bir sıra bu şekilde ilmek kaydıralım. Çantamızın ağzı daha muntazam dursun. Bakın, kenarı gayet güzel oluyor. Sonuna kadar ördüm. Burada ilmeğimi arkadan çekeceğim. İçe doğru çekiyorum. Burada bir zincirle sabitledim ve ipimi kesip içinde yürüteceğim. Şimdi çantamın sapı için ipimi çift kat yaptım. Daha güçlü bir sap olsun, belirgin olsun diye. Şöyle çantamı ne kadar sapını uzun yapmak istiyorsam o kadar ipimi bırakıyorum ve şuradan başlıyorum ortasından. Şöyle bir zincir attım. Burada bıraktığımız ipin altından geçerek çekiyoruz. Altından geçelim ve örelim. Bu şekilde altından geçiyorum, tığımla örüyorum. Onun için arkadaşlar ipimizi uzatıp bırakıyoruz.
İpimizin altından geçip örüyoruz. Bakın, tığımı ipin altından geçiriyorum ve çekiyorum içinden. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Çok şık, çok da sağlam, güzel bir sap oluyor. Özellikle böyle küçük çantalar için bakın. Dört etrafı da aynı eşitlikte. Böyle güzel, dayanıklı bir sap oluyor. Çantamın sapını ördüm arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Dört bir yanından da aynı görünüyor. Çok hoş bir sapımız oluştu. Şimdi bunu iğneme ipliğimi takıyorum. Çantama dikeceğim. Şöyle kenarlardan iç tarafına sokarak her iki kenarından da güzelce çantamıza dikelim. Böyle arkadaşlar dikelim sapımızı. Sapımızı her iki yandan da diktim sağlam bir şekilde. Bunu istediğimiz gibi kendimiz uzatıp kısaltabiliriz. İçine şöyle çıt çıtımı da dikiyorum arkadaşlar. Şöyle bir çantayı süslemek için aparatım var elimde. Onu da çantama takacağım. Sizler isterseniz böyle bir süsleme kullanabilirsiniz. İsterseniz kendiniz örüp üzerine takabilirsiniz. Şöyle kenarına bu süsümü de takacağım. İçinden bastırınca hemen kapanıyor bunlar. Çıt çıtımız da böyle.
Şöyle köşesine de bir süs koydum. Çantamız kullanıma hazır. Bakın içine birçok şey alabilir. Telefonumuzu koyabiliriz. Birçok şey koyabiliriz içine. Şu anda benim yanımda olan şeyler şöyle bakın. İstediğimiz büyüklükte şeyler koyabiliriz. Yani sadece telefon değil, cüzdanımızı, anahtarımızı, her şeyimizi taşıyabilecek kapasitede güzel bir çantamız oldu. Şöyle bakın. İçine telefonumuzu koyunca çıtını da kapatabiliyoruz. Mesafesi var. Böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz sizler de yapın. Çok kolay. Birkaç saatte yapabilirsiniz. Ve rahatlıkla da kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.